Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin geleceğini şekillendiren çok kritik bir soruyu, bir paradoksu ele alacağız. Hani hep deriz ya, ne kadar çok o kadar iyi. Peki nüfus için de bu geçerli mi? Yani artan bir nüfus her zaman bir ülkenin lehine midir? Yoksa bazen en büyük zorluğu olabilir mi? İşte bu dengeyi kurup kuramayacağımız aslında yarınımızın nasıl olacağını belirleyecek. Ekonomimizden sosyal hayatımıza kadar her şey buna bağlı.
Evet, işte konunun tam kalbindeyiz. Nüfus paradoksu. Yani nüfus artışı ne tamamen iyi ne de tamamen kötü bir şey. Madalyonun iki yüzü var, bir yanda müthiş fırsatlar, diğer yandaysa çok ciddi riskler.
Hadi o zaman madalyonun ilk yüzüne bakalım. Nüfus artışının bize neler kazandırabileceğine, yani daha fazla insan tezinin arkasında yatan mantık ne?
Bakın, bu tablo durumu çok net özetliyor. Bir tarafta dinamik bir iş gücü, patlayan bir ekonomi gibi harika vaatler var. Ama öbür tarafta eğer işler yolunda gitmezse kitlesel işsizlik, kaynakların tükenmesi gibi devasa tehlikeler kapıda bekliyor. Gerçekten de yüksek riskli bir kumar bu.
İşte bu faktörler bir araya gelince uzmanların demografik fırsat penceresi dediği o altın dönem ortaya çıkıyor. Düşünsenize, genç, dinamik bir kitle hem daha çok tüketiyor hem de üretimi ve yenilikçiliği körüklüyor. Bu, bir ülkenin adeta çağ atlayabileceği bir zaman dilimi.
Ama işte burada bir ama var, bu fırsat penceresi sonsuza kadar açık kalmıyor. Eğer o genç nüfusa yeterli iş, kaliteli eğitim ve sağlam altyapı sunamazsanız o büyük potansiyel bir anda sırtınızdaki en ağır yüke dönüşebilir.
Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Belki de ilk başta kulağa biraz garip gelecek ama ya nüfusun azalması iyi bir şeyse? Yani nicelik yerine niteliğe odaklanmak. Hadi bu tezi bir inceleyelim.
Burada ise oyunun kuralları tamamen değişiyor. Daha az insan, evet, kişi başına daha fazla kaynak, daha kaliteli bir yaşam demek olabilir. Ama aynı zamanda ekonomik çarkların durması, emeklilik sisteminin çökmesi gibi yani resmen varoluşsal riskleri de masaya getiriyor. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Nüfusun azalması bir ülkeyi adeta inovasyona mecbur bırakıyor. Daha az çalışan insan olunca ne yapmak zorundasınız? Otomasyona, robotik teknolojilere, yapay zekaya yatırım yapmak. Yani verimliliği artırmak. Bu model tamamen niteliğin, niceliğin önüne geçtiği bir gelecek sunuyor.
Ve işte en büyük tehlike de tam olarak burada başlıyor. Yaşlanan nüfus. Şöyle bir piramit düşünün, üst tarafı yani emekliler giderek genişliyor, alt tarafı yani çalışan gençlerse daralıyor. Japonya'nın yaşadığı gibi bu durum emeklilik ve sağlık sistemlerinin üzerine öyle bir yük bindiriyor ki sistemin çökmesi an meselesi haline geliyor.
Peki, tüm bu senaryolar ışığında Türkiye'nin durumu ne? Biz bu hikayenin neresindeyiz? İşte şimdi verilerle konuşma zamanı. Çünkü ülkemiz tam anlamıyla bir dönüm noktasında. Türkiye'nin geleceğini okumak için bilmemiz gereken sihirli bir rakam var. Doğurganlık hızı. En basit haliyle bu rakam bir toplumun nüfus olarak kendini yenileyip yenileyemediğini gösteriyor. Kısacası geleceğin anahtarı bu sayıda gizli.
Uzmanlar için o sihirli rakam 2.1. Neden sihirli? Çünkü bir ülkede kadın başına düşen çocuk sayısı 2.1 ise o nüfus ne artar ne de azalır. Tam olarak kendini yeniler. Mükemmel bir denge yani.
Ve işte Türkiye için alarm zillerinin çaldığı yer tam da burası. Bizim doğurganlık hızımız bu kritik 2.1 eşiğinin altına düşmüş durumda. Bu ne demek? Bu gelecekte nüfusumuzun azalmaya başlayacağının en net, en kesin işareti.
Bakın bu zaman çizelgesi durumun ciddiyetini çok net gösteriyor. Türkiye hızla yaşlanan bir toplum ve tahminlere göre 2030-2040 arasında resmen yaşlı bir ülke kategorisine gireceğiz. Bu özellikle sosyal güvenlik sistemimiz için adeta bir saatli bomba demek.
Bu gidişatın sonundaki en büyük tehlike ne biliyor musunuz? Tüm sosyal güvenlik sistemimizin çökme riski. Yani bugünün çalışanlarının yarının emeklilerini finanse ettiği sistemin kilitlenmesi. Çünkü daha az çalışan daha fazla emekliyi sırtlayamaz. Aslında formül acı ama basit. 1. Piramidin tabanı yani çalışan gençler azalıyor. 2. Piramidin tepesi yani emekliler çoğalıyor. Sonuç 3. Sisteme giren para sistemden çıkanı karşılamaya yetmiyor. Bu, milyonlarca insanın geleceğini doğrudan tehdit eden bir zincirleme reaksiyon.
Peki bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra bir çıkış yolu var mı? Elbette var. Bu demografik fırtınadan çıkmak için önerilen akılcı yol haritası ne? Gelin ona bakalım.
Buradaki anahtar fikir şu. Mesele sadece daha fazla insan değil, nitelikli insan. Yani en iyi senaryo körü körüne bir nüfus artışı değil, kontrollü ve nitelikli bir nüfus artışı.
İşte Türkiye için önerilen rasyonel model bu üç sac ayağı üzerine kurulu. Birincisi nüfus. Hızlı bir patlama değil, kontrollü bir büyüme. İkincisi eğitim. Mevcut eğitim kalitesini çok ama çok yukarılara çekmek ve üçüncüsü ekonomi. Bu iyi eğitimli insanlara iş imkanı yaratacak, teknolojiye dayalı bir ekonomi inşa etmek.
Kısacası kazandıran formül işte bu üçlünün birleşiminden geçiyor. Nüfus, eğitim ve teknoloji. Bunlardan biri eksik olursa denklem çalışmıyor ama üçü bir araya geldiğinde nüfus bir yüke değil, ülkenin en büyük gücüne dönüşüyor.
Ve tüm bunlar bizi en temel soruya geri getiriyor. Türkiye, önündeki bu en büyük demografik meydan okumayı gelecekteki en büyük stratejik gücüne dönüştürebilecek mi? İşte bu sorunun cevabı bugün ve yarın atacağımız adımlarda gizli.